Tumason 52-65, öndeki de detuzfahr 65, Cane Line. Toprak çektik. Daha doğrusu çakıllı karışık toprak. Kepçemizin kovası büyük arkadaşlar. Normal kova değil. Küçük kovalardan değil. Römorkumuzda şu an 8 tonun üzerinde yük var. Burası Sakarya Kocaali. Şu an Gümüşoluk mahallesine giriyoruz. Ortaköy Baraj Lahna'dan aldık toprağımızı. Gördüğünüz gibi çakıllı karışık dediğim gibi. Bayır yukarı kısımlarda Semih'i traktörle ittim. Daha rahat çıksın diye. Şu an bıraktım, kendi akışına gidiyor. İşte Semih, işte dörtle gidiyorum diyor. Ben arkadan destek verirsem rahat rahat gider. Görüyorsunuz arkadaşlar, çakıllı bu. Karışık. Şimdi arkadan tekrardan destek verelim, ikiye düşmesin. Şu an 4 çarpıda değil araba, tek çekerdeyim. Gerek yok, asfalttayız. Orta rops demiriyle itiyorum. Yoksa şu an ikiye düşmüştü. Kaydırdı gördüğünüz gibi.